Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bizim Pusat'la Yaman dışarıda. Korkma kızım, korkma korkma. Ha şöyle yukarı çıkın da yayılın hadi. Hadi kızım. Şey dişi yine geldi arkadaşlar. Gel kızım gel gel gel. Şimdi Pusat onu görmedi daha. Pusat buradaki şeyi yiyor, eti yiyor. Baba küçük enişteye bak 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 bak. Gel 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 gel. Gel Pusat. Aha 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 bak bir bak bir bak. Etten gözün görmüyor bak. Bak hala daha görmedi. Pusat. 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 Al gel kızım gel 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 gel. Gel bakalım gel gel. Pusat. Pusat. Bak ne var ne ne daha yeni gördü bak hala. Aferin size, aferin size, aferin, aferin, aferin. Babuşlar, babuşlar, babuşlar. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Şşt. Sakin, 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 sakin. Tamam, tamam, tamam. O tarafa gitme, o tarafa gitme. A- a- arkadaşlar ben bu Yaman'ı bir tutayım, Ali bir gelin kral buraya. Ya, ya, Yaman'ı tutalım. Yaman şimdi devine kavga etmesinler. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Dur, dur. Dur, dur. Hayır. Ali bunu içeri koyabilir miyim? Bu, bu dönmez adama. Şey, e, yuvasına dık. Orada boş yer var biliyor musun? Dikkat et de diğerlerininkine girmesin. Yürü oğlum içeri. Yürü içeri. Doğuşursunuz oğlum. Yürü, yürü, yürü. Hadi. Hadi git. Git, yürü. Bizim. Arkadaşlar Yaman'ı içeri koydum ki e, deve dalabilirler. Yazık hayvana dalmasınlar ikisi bir. Tamam, tamam, tamam. Vallahi Pusat bile aldı arkadaşlar dişiyi. Sen ne oluyorsun sen? Bak e, küçük, küçük enişte de şey <laughs> bak. Pusat, Pusat aynı bozo gibi hırlıyor arkadaşlar.
Tamam tamam. <laughs> Babuşlar. Gel. Akşam olunca bizi buluyor bu dişi hemen. <laughs> Gel. Sen, sen, sen gidemem, sen gidemem. Sen orada kal. Babuşlar. Kızım sen akşam olunca hemen bizi buluyorsun değil mi? Ha? Değil mi kızım? Baban. Baban. Hayır, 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 hayır. Hayır, tamam gel, gel, gel. Arkadaşlar pusat vallahi deve bile aman vermiyor yani. Gel, gel kızım, gel, gel. Tamam, al. Dur lan ekmeğini yesin, dürzü. Dur. Dişiler bu konuda yorulurlar arkadaşlar. O yüzden bir ekmek parçası vereyim dedim. Küçük enişte. Vay babuş. Babuş. Ne arıyorsun? Ha? Dev baba. Sen ne arıyorsun oğlum? Ben aslanım. Ben paşam benim. Kral. Baba baba baba. Sen ne arıyorsun oğlum? Onu artistlik yapıyorsun lan. Bana. Kav Kafası kadar ancasın lan. <laughs> Ona artistlik yapıyor lan. Allah Allah. Vay. <laughs> İşte kızan böyle bir şey arkadaşlar. Bu... Hayır tamam tamam oğlum tamam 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 tamam. Aferin size aferin aferin. Küçük enişte. Salıverin küçük enişteyi. <laughs> Hayır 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 Pusat. Hayır. Hayır oğlum. İşte diyorum ya arkadaşlar, kızan böyle bir şey. U- Ufağından büyüğüne kadar hepsi birbirine kafa tutuyor. Yani şu, şu- şuna bakın, şuna bakın yani. Tamam, hayır. Düzgün durun. Tamam, tamam. Küçük enişte işi biliyorsun lan. Dürzü. Tam dürzüsün lan. Fırsat bu fırsat diyor. Hayır Pusat, hayır oğlum, hayır, hayır, hayır. Doğuş yok. Pusat. Aferin sana. Pusat. Hayır. Hayır Pusat. Pusat, dürzülük yapma Pusat. Arkadaşlar Pusat'ı bıraktım o taraftalar ama Pusat pek becerecek gibi durmuyor. Ee, herhalde yine onu koyduktan sonra bozoyu çıkarırım dışarıya. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.